Askerlerin kişver küşa, Türk devleti sen çok yaşa.
Çanımız canımız diyerek çıktık yola. Hep beraber olduk. Kol kola, omuz omuza. Işık verdik, hizmet verdik kadromuzla. Abdurrahman Kuzu Başkanlığında. Alkışlarınızla genç, dürüst, çalışkan belediye başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu'yu konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamlarım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanı arkadaşlarım, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli temsilcileri, Sayın özel sektörün değerli temsilcileri, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım, Sayın İl Genel Meclis Başkanım ve değerli üyeleri, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları ve çok kıymetli Çanlılar. Öncelikle hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyor ve yıllardır tüm Çanlıların hepimizin hayalini kurduğu Çan Belediyesi Termal Otel temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Değerli Çanlılar, bugün Çanımız için, bizim için önemli ve anlamlı bir gün. Birincisi 29 Mart 2009 ve bugün 29 Mart 2012. Yani bize, sizlere hizmet etme görevini emanet edişinizin tam 3. yıl dönümü. Bu 3 yıllık süre zarfında çok şeyler yaşandı. Çan'da güzel hizmetler oldu. Kötü anlarımız da oldu. Şahıs olarak ben çok ciddi bir acı yaşadım. Rabbim hiçbirinize yaşatmasın inşallah. Bu 3 yıl içinde sizlerin bize olan desteği artarak devam etti. Biz de sizlere hizmet etmeye çalıştık ve bundan sonra da çalışacağız inşallah. Tüm bunların yanında tabii 4 dönemdir belediye seçimlerinde sizlere verilen bir söz vardı. Onu da unutmadık. İşte o sözde bugün gerçekten temelini attığımız, ki daha önce temel atılmıştı biliyorsunuz, termal otel projesiydi. Değerli Çanlılar, Çan'ın yerel siyasi tarihine baktığımızda görev yapan tüm belediye başkanlarımızın Çan'a güzel hizmetleri oldu. Rahmi Özer'inden Mustafa Keçilisi, Mesut Ülkü Önür ki kaplıcaları yapan kişidir, Mümin Kahraman, Cemal Özdemir ve Ali Sarıbaş. Her birinin bir hizmet anlayışı ve bu anlayışın Çan'ımıza yansımaları oldu. Ben huzurlarınızda Çan'a hizmet eden bizden önceki tüm belediye başkanlarını şükranla anıyorum. Vefat edenlerin mekanı cennet, sağ olanların da yaşamları güzel olsun inşallah. Ama şöyle önemli bir nokta var ki, son yıllarda Çan'a hizmet eden bu belediye başkanlarının hepsinin ortak bir hayali vardı ve ortak bir projesi vardı. İşte bu ortak hayal ve proje termal oteldi. Bizim de hayalimiz buydu. Bunun sözünü verdik sizlere. Ama belki bizim söz verişimizdeki fark şuydu. Hatırlarsanız göreve gelir gelmez belediyemizin ciddi bir borç yükünün olmasına rağmen bir açılış konuşmamda Prestij Cadde'de bu termal oteli yapamazsak bir dahaki dönem yaparız deyip sizin karşınıza çıkmam ve bir dahaki döneme aday olmamı seçildikten hemen sonra söylemiştim. Çünkü Çan'ın hayalini gerçekleştiremeyen seçilmiş birinin bizim siyaset anlayışımızda sizden bir şans daha isteme lüksü yoktu. Çünkü Çan'ın kaybedecek vakti yoktu. Çünkü bir şahıs kazanacak diye Çan kaybedemezdi. Biz bunu sizlere ihanet gördük ve bu tavrımızı ortaya koyduk. Azim ve kararlılıkla çalıştık ve Allah'a şükürler olsun ki sözümüzü tutup bugün karşınıza çıktık. Yani Çan'da 4 dönemdir tekerrür eden tarih sizlerin desteğiyle bu dönem tekerrür etmedi çok şükür. Benim hayranı olduğum, hani Asım'ın nesli diyen üstad şair Mehmet Akif dizelerinde şöyle diyor bakın. Geçmişten adam hisse kaparmış, ne masal şey. 5000 senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? İşte Çan'da bugün hep beraber tarihin tekerrürden ibaret olmadığını göstermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Değerli Çanlılar, bu geçen 3 yıl içinde borçlu bir belediye devraldık deyip durmadık. Bize sizler tarafından verilen bu görev mazeret üretme makamı değildir diyerek hem belediyenin mali durumunu düzelttik hem de sizlere hizmet üretmeye devam ettik. Sizlerin kaliteli mekanlara ve hizmetlere layık olduğuna inandığımızdan belediyede hizmet aldığınız birimleri size yakışır şekilde düzenledik. Menderes'e camlı nezih bir mekan kazandırdık. Düğünlerinizi ve cemiyetlerinizi yapabileceğiniz 1000 kişilik salonun yapımına başladık. 2 ay sonra inşallah arkanızda, 2 ay sonra da onu tamamlayıp sizlerin hizmetine sunacağız. Sizin çocuklarınız en kıymetli varlıklarınız, bizim de kıymetlilerimizdir diyerek çocuklarınızın şu an kullandığı okullara halı sahalar yaptık. Onlar için 3 yıldır yaklaşık 5000 çocuğun faydalandığı yaz spor okullarını açtık. Minik yavrularımız için el sanatları atölyesini kurduk. Üniversiteye destek anlamında Kredi Yurtlar Kurumu'na ücretsiz bina tahsis ettik. Sizlerin beğenisini kazanan ve Çan'da Ramazan ayı farklı yaşansın istedik ve dopdolu Ramazan etkinlikleri düzenledik. Yaz akşamlarınız keyifli geçsin diyerek Prestij Cadde projesini hayata geçirdik. Yine Çan'da eksikliğini gördüğümüz 4 cami yerinin tahsisini yaptık. Şu anda 2 caminin inşaatı bitmek üzere. Kapalı halı sahamızı hizmetinize sunduk. Şehit Mustafa Kaya gibi büyük bir caddemizi baştan aşağı yeniledik. Kültürel anlamda 10 ülke arasında birinci olan Çan Belediyesi Halk Oyunları ekibini ve güreş kulübümüzü kurduk. Sık kazaların yaşandığı sanayi köprüsü kavşağını tamamladık.
Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir buyruğunu emir telakki ettik ve Çan Belediyesi aşevini yaptık ve sizler adına 365 gün o sıcak yemek yiyemeyen insanlara sıcak yemek götürmeye başladık. Bunlar ilk akla gelip sayabildiğim hizmetler. Değerli Çanlılar, yine iktidarımızla birlikte hareket ederek Çanımızı iktidarın bu gücünden ve hizmetlerinden yararlandırmaya çalıştık ve bunu başardık da. Bu uyumun ve takibin neticesinde Çanımız hastane ek binasını, adliye sarayını, mobese sistemini, şehir girişinin ışıklandırılmasını, yaklaşık 16 yıldır bekleyen ama şimdi çalışmaların başladığı kültür merkezini, 40 yıldır dokunulmayan köprü inşasını kazandı. Velhasıl Çan bu süre zarfında şantiye alanına döndü. Sadece bu bölgede bakın 5 tane büyük inşaatın yapıldığına şahit oluyorsunuz. Çünkü biz sizin desteğiniz ile göreve gelen bir belediye başkanının iktidarla uyumlu olmamasının ya da ters düşmesinin Çan'a yıllardır neler kaybettirdiğinin farkındaydık. İşte Çan'ımızın bu talihi değişti ve Çan iktidarımızın hizmetleriyle buluştu. Bundan sonra da bu böyle devam edecek inşallah. Evet, bu hizmetlerin Çan'a gelmesinde emeği geçenlere, başta son yıllarda ülkemizde yaşanan bu güzelliklerin ve hizmetlerin mimarı olan Sayın Başbakanımıza, her zaman bizim yanımızda olan AK Parti milletvekillerimiz Mehmet Danış ve İsmail Kaşdemir Beyefendi'ye ve tabii ki tüm bu hizmetlerde ve eserlerde çok ciddi katkıları olan Müjdat abimize, sizlere hizmetle ilgili konularda bizim önümüzü açan ve bugün bu törene katılımlarıyla bizi şereflendiren Sayın Valimize, bizlere olan desteğini hiç esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza ve tabii ki en önemlisi tüm bu yapılanların varlık nedeni olan ve arkamızda dimdik duran siz değerli Çanlı hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Sizler hizmetlerin en güzeline layıksınız. Bizler de inşallah bu can bu bedende olduğu sürece sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki değerli Çanlılar, eksiklerimiz yok mu? Var tabii. Biz bunların da farkındayız. Ve bu eksikler ile ilgili planlamamız da hazır. Örneğin şehrimizin bazı bölgelerinde yollarımızın durumu kötü. Bu konuda öncelikle altyapının tamamlanmasını ve sonrasında o yolların yapılmasını planladık. Çünkü sırf günü kurtarmak ve göz boyamak için altyapıyı tamamlamadan üzerindeki yolları yapmayı sizin paranızı israf etmek olarak görüyor ve bu vebali almak istemiyoruz. İnşallah, inşallah birkaç ay sonra ihtiyaç olan yerlerde hummalı bir altyapı çalışmasını, sonrasında da yolların yapıldığına şahit olacaksınız birkaç ay sonra. Bunun da yaklaşık maliyetini 10 trilyon olarak öngörüyoruz ve bu parayı da bulduk çok şükür. Değerli misafirler, sevgili Çanlılar, daha bahsedecek çok konu var ancak daha fazla vaktinizi almadan hepimiz için çok önemli olan Çan Belediyesi Termal Oteli hakkında teknik bilgiler vermek istiyorum. Projeyi hazırlama sürecinde ilk önce Çan için en iyisini ve en kullanışlısını yapabilmek için ekip arkadaşlarımla birlikte bizlere örnek olması için birçok termal otele teknik incelemelerde bulunduk. Ve önceliklerimizi belirleyip bu projeyi şekillendirdik. Sürecin en başından bu noktaya gelmesinde ve inşallah 450 gün sonra tamamlanmasında emeği geçen Fen İşleri Müdürüme ve ekibine, belediye meclis üyelerime ve başkan yardımcıma, İller Bankası yönetimine, ihaleyi kazanan ve bugüne kadarki iş programına harfiyen uyan yüklenici firmamız Gürtaş'a ve bizi bu konuda cesaretlendiren ve destekleyen siz değerli dostlara ve tüm Çanlı hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Değerli dostlar, otelimiz 9100 metrekarelik alan üzerine inşa edilecek olup 110 yatak kapasitesiyle hizmet verecektir. Otelimizin bünyesinde 3 adet yüzme havuzu, bay, bayan ve karma şeklinde yer alıyor. Ayrıca saunası, fitness salonu, kar çeşmesi, spa merkezi, masaj salonu, buhar ve çamur banyoları ve Türk hamamımız olacak. Engellilerimizi de unutmadık. Onlar için de engelli odalarımız ve engelli banyolarımız mevcut. Bunların yanı sıra sosyo-kültürel etkinliklere de ev sahipliği yapacak olan termal otel kompleksimizin içerisinde çeşitli kongre, toplantı ve organizasyonların yapılabileceği çok amaçlı salonumuz, kafeteryamız, oyun salonumuz ve restoranımız da yer alacak.
Biz burayı sadece bakın bir otel olarak görmüyoruz. Aynı zamanda buranın sosyo-kültürel bir merkez haline gelmesini de arzuluyoruz. Termal otelimizin hizmete girmesiyle güzel ilçemiz Çan, bölgemizde turizm açısından aktif bir konuma gelecek ve termal otelimiz Çan'ımıza ekonomik kalkınma anlamında çok büyük bir katma değer getirecek ve Çan'ı marka bir şehir yapacak inşallah. Nasıl ki ecdadımız Osmanlı fethettiği yerlere han ve hamamlar yapıp mührünü vurduysa, İnşallah biz de bu projeyle Çan'ın marka şehir olmasına hep birlikte imzamızı atmış olacağız. Evet, şimdi de geldik olayın belki de en önemli noktasına. Şunu duyar gibiyim. Şimdi Ahmet amcam, Hüseyin abim, Ayşe teyzem, işte Muhammed kardeşim şunu diyor. İyi güzel de ben burayı nasıl kullanacağım? Hatta ben buraya gelemeyeceksem bana ne senin fitness salonundan, saunandan diyor. Öyle değil mi? Ben de şöyle diyorum bakın. Benim Taşlı Tarla'dan amcam, İstiklal Mahallesi'nden abim, Osman Efendi Mahallesi'nden teyzem, ninem, Karşıyaka Mahallesi'nden kardeşim ve bacım burayı kullanamayacaksa bana ne bu otelden diyorum. Sizin kullanamayacağınız bir otelin bizim için hiçbir değeri olmaz. Çünkü bu otele değer katacak olan, bu oteli şereflendirecek olan asıl o saydığım teyzelerim, ninelerim, amcalarım yani sizlersiniz. İşte bu yüzden hem oteli hem de günübirlik kullanımlar için günübirlik tesisler de koyduk projemize. Gelip istediğiniz süre kadar o günübirlikleri keyfine vara vara kullanacaksınız. Yani projemizin merkezinde ve hedefinde sizler varsınız değerli Çanlılar. Son olarak değerli Çanlılar, ben 2009 yılından beri bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız, sürekli desteklediğiniz, acımızda da bugün olduğu gibi mutlu anımızda da hep yanımızda olduğunuz için siz değerli dostlara, tüm Çanlı hemşehrilerime en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Ve Çan'ın hakkıydı, yılların hayalini sizlerle beraber gerçekleştiriyoruz diyor. Hepinize tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyor. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız biraz önce bahsetti, bu Çan'ın hayaliydi dedi. Bu hayali gerçekleştirmede, bu temel atma töreninde biz de o zaman tarihi bir olaya burada hep birlikte tanıklık etmiş oluyoruz. Bundan dolayı da çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Evet. Temele atmadan önce bizim büyük ustadan, başbakanımızdan öğrendiğimiz bir şey var çırak olarak. Nacizane bir çırak olarak. İnşa süresi 450 gün. Firma yetkilimiz nerede? Üstad kaç günde bitireceğiz? 365 gün. Söz mü? Evet. 365 günde bitecek inşallah. Evet. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah. Bismillah. Evet, hayırlı olsun bütün hepimize.
Çan seninle gurur duyuyor başkanım.